Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanala hoş geldiniz. Serimizin yeni videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz dün güncelleme geldi oyuna ve size çok güzel bir şey göstereceğim. Bakın şimdi şu orta kısmı görüyorsunuz değil mi? Kırmızı renk. Hemen ayarlardan geliyorsunuz. Bu da basıyorsunuz. Bakın burada scope'un rengini artık değiştirebiliyorsunuz. Mesela şu an ben yeşil yapmak istiyorum bunu, tamam mı? Yeşil oldu. Hop, yeşile döndü, gördünüz mü? Yani değişik güzel bir özellik olmuş. Aranızda merak eden varsa yapabilir. Ve bugünkü silahımız da e, S G beş yüz elli üç. Bu da bayağı güçlü bir silah. Oo, yatıyormuş kardeşim. Her ne kadar çok oynamasam da silahla inanılmaz güçlü. Zaten bugün size bunu göstermek istiyorum. Build'ını da bırakırım müsait bir yere. Ekran görüntüsü olarak alırsınız. Zaten ya yakında otuz üç vuruyor silah. Belli bir mesafede çok güçlü. O yüzden de oynamanızı tavsiye ediyorum. Tepmiyor da. Benim build'um da gayet iyi oldu. Bunu onu vurduk, kaçtık. Bebeleri indirsek. İndiremedim değil mi? Aman! Yani silahın hemen gücünü size göstermiş oldum. üç kill aldık abi. Yani bu kadar güçlü bir silah işte. Yakın mesafede. Aman ölmeyelim de.
Bro.
Ah be, shotgun'ı mı yedim?
Zero.
M P beş ölmüş. Allah, blind şekilde bayrağa giriyorum, umarım patlamam. Burada şuraya girmek iyi olabiliyor. Bomba kitini gördüm. Vurduk onu. Güzel. Oo, fena birisi vurdu. Yani yeşil şey de değişik oldu ya. Hoşuma gitti yani, ne yalan söyleyeyim. Tabii kırmızı sanki daha iyi çünkü çok parlıyor. Yeşil o parlaklığı tam gideremiyor ama yine de size göstermek istedim. Onu vurduk. Bir geri kaçmam lazım. Hepsi muhtemelen bunların burada. Ee, kimse kalmamış. Bravo takım.
Bizimkiler yağdı vallahi. O onu da gördüm. Güzel, onu da vurduk. Aslında ben şu binaya girmek istiyorum da ölür müyüm acaba burada ya? Aa! Karakteri gördünüz mü? Eline silah almadı. Lol. üç etkili olduğu için hemen yağdık çocuğu. Onu da vurduk. Onları da indirdik. Güzel. Burayı temizlemem iyi oldu. Abi bunlar nereden çıktı? Doğma kitlerini görmedim biliyor musunuz? Allah'tan vurduk. Hop hemen hızlıca onu indirdim. Aman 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 aman. Ne kadar keyifli silah ya. Vallahi yürüyoruz millete ha. Aman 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 aman, ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Vallahi silahla fena yardırmacı işi. Aşırı hoşuma gitti. Ben bayağıdır oynamıyordum bu silahla. Çok keyifliymiş ya. Adammış ya o. Diyorum sarı bir şey parlıyor da ne? Hayda, bizimkisi öldü ona. Güzel bayrağı çektik ama adam var galiba burada, bir ayak sesi geldi. O sniper atıyor, hiç beklemeyeceğim burayı. Güzel.
Take what you can carry.
Allah, bizimkiler A'ya doğru basıyor. O ne? Tamam. Onu vuralım hemen. Beni kim vuruyor anlamadım. Sanırım öldüler. Oo, kardeşim benim. Nereden peki onu hayatta vuramayacağım için sağ ol. Çocuğu kaldıralım.
Allah smoke'larla belki girilir buraya. Smoke'larla da girilmeyecek gibi patladık galiba. Bir tane daha smoke var ama şöyle atsam. Yani yalandan koşuyorum şu anda. Yalandan koşuyorum dediğim iyi sızdık ha. Ama çok piklemek istemiyorum abi bu şekilde. Sadece gördüklerimi atmak istiyorum. Çünkü tekim burada şu anda, ölürsem yedek kalamayacak. Oo, o sniper hiç piklememe gerek yok abi. Yat. Araçları var. Dediğim olay buydu. Headshot yedim abi. Adamlar Amerikan sniper olduğu için herkesi vuruyor. Kanka aman. Allah buraya gene geldim de. Tekim öleceğim muhtemelen. Adam kılıcı çaldı değil mi? Yani burada çok bir şey yapamıyorum. Sadece gelenleri vurabilirim. İçeri hayatta giremem burada. Anında yerler. Oo yatıyor, gördüm. Son anda gördüm de öldük. Allah içeriye sızdık bir şekilde de. Onları gördüm de. Yani. Bayrağı çektik gibi, güzel. İyi kazandık bari. Güzel maçtı. kırk bir on gittik. Yani. Silah çok güçlü. Ee, dediğim gibi bir yere şeyini koyarım bunun build'ını. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalda abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.